Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Evet beyler, videoma hoş geldiniz. Bugün Polo Metin iki oynuyoruz. Bu birinci bölümümüz. Bunun serisi gelecek. Ee, kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Şimdiden söyleyelim. Şimdi oyunu bir tanıtalım. Kısa bir tanıtım. Şurada doğuyorsunuz. Burada silah satıcısı var. Şu şekil. Bu arada arkadaşlar oyuna kayıt olan herkese yüz hep bedava veriyorlar. Şöyle yapayım. Şunları da göstereyim. Şurada çorap sistem var zaten. Burada marketimiz var. Ve artı dört taşlar falan. Nesne market bir. Şu şekil. Şöyle videoyu durdurup bakarsınız. Şu ikisi, ikincisi. Şöyle. Kostüm N P C'si var. Ben şunu alacağım. Hatta şunu alacağım. Bir dakika, şunu silelim. Şunu alacağım. Burada tek tek biyolog var. Ben aldım. Burada yaşlı dedemiz var. Bu şekil. Özel beta. Ee, çok yönlü N P C. Bu da P V P turnuvası. Cevher nasıl eklenir de bu şeyleri böyle üstüne sürükleyerek ekleyebiliyoruz. Bot takas var. Artı basma. Ve çorap sistemi var. Burada da Polo Metin iki hakkında ne öğrenmek istiyorsan işte burada. Ee, şimdi kasılma nasıl olur diye soracak olursanız en başta altmış beşten doksana kadar örümcekle kasılıyoruz. doksandan iki yüz elliye kadar da bu meta maplerin map, beta maplerde kasılıyor. Şimdi hemen isterseniz bir kasılma yerine bir gidelim. <clears throat> Biraz kasılalım. Bu arada video neden gelmiyor? Ee, evde birkaç inşaat gibi şeyler vardı, ondan dolayı. Şöyle bir çekelim. Hemen şöyle seri seri bir keselim. Bir dakika. Evet. Biraz kısalım. Hı. Şimdi daha iyi. <clears throat> Bu arada arkadaşlar e, Zula videosu gelsin mi ister misiniz? Yani Zula da çekebilirim.
İsteyenler varsa. Ya da önerdiğiniz bir Metin iki S V'leri olursa onu da oynayarız. Bu arada Discord'umuz var. Gelmek isteyenler olabilirse aşağıya ben linkini koyacağım. Instagram linkimi de koyacağım. Takip ederseniz sevinirim. Şimdi <clears throat> yetmiş beş olduksa yetmiş yedi olmuşuz. Şöyle biraz daha bir kasalım hemen. Şurayı da bir keselim bir dakika. Seri seri. Şunu ben şöyle arkaya koyacağım. Şöyle. Tamam, ben hemen şunları takayım. Şunda e, eski bir çarım vardı. Oradan aldım. Hemen şöyle toplayalım. Hemen bir doksan olalım. Ondan sonra doksan level'lık map'ta nerede kasılacağımızı göstereceğim. Sonra map'leri falan da göstereceğim. Hemen şöyle. Seri seri keselim hemen. Bu arada Hendia iki ilk videosunu onu çekmiştim. O gelsin mi? Ya da Riser falan. Başka C V'ler isterseniz söyleyin. Yorumlarda yazarsınız. Ben de onları da çekerim. Hemen şöyle. Şöyle tekrar bir. Ben üçüncü katına bir gideyim. Orada daha çok slot oluyor normalde. Şöyle. Şunları hemen bir verelim. Bir dakika. Şöyle biraz sesini açacağım. Tamam. Burada daha fazla slot var. Hemen şöyle çabucak toplayalım. seksen sekiz, seksen dokuz. Hemen şöyle ilerleyelim. Bu arada kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Aşağıya Instagram linkimi de koyacağım. Discord'u da koyacağım. Gelin beraber oynayalım. Tamam, şimdi doksan olduk. Hemen gidelim. Böyle kırmızı bile bire. Ee, doksan level'lık maplardan hemen nerede kasacağınızı göstereceğim. Buradan beta maplar devam. Bakın bu ejderha ateşinde. Hemen oraya ışınlanıyoruz. Burada kasılacağız.
Hemen gidelim. Evet. Bakın arkadaşlar. Şurada haritadan hemen bir gösterelim. Tam şurası. Şöyle. Tam oraya gideceğiz şimdi. Hemen oraya gidelim. Ben oraya gideyim. Geleyim. Ee, bu arada arkadaşlar böyle her map'te böyle metinler var. Mesela bu metinden ikişer tane rulo atıyor. Hatta bir tane keselim isterseniz. Hemen şöyle. Zaten kaç? sekiz vuruyoruz. sekiz K. Bu da tabii daha şu şeyler yok. Ee, buradaydı. Yok, burada değilmiş. Bu da burayı da göstereyim. Çevrim dışı pazar var. Uzaktan N P C var. Ee, otoav var. Bu şekil. Bir T karşılığında alabiliyoruz. Evet, daha bunları ben almadım. Hemen bunları da şöyle yavaş yavaş çekelim. Bunları alınca büyük ihtimal on K'ya falan çıkar diye düşünüyorum. Şunu da alalım. Evet. Şunları da hemen şöyle item toplamaya açayım. Şunları ben şöyle bu ne? Sil. Şunu da arkaya koyalım. Evet, şöyle hemen ben bunları böyle yerleştiriyorum arkaya. Hemen şunlar şöyle bir. Şöyle ikisini aynı anda vuralım. Evet arkadaşlar, hemen şöyle keselim bunu da. Şöyle seri seri. Ay ışığı. Burada da event takvimi var. Event. Bugün günlerden pazartesi ve ay, e, ay ışığı eventi varmış. Ay ışığı define sandığı. Neyse hemen şöyle. Bunu da keselim. Öbürüne zaten bir tane adam geldi. Neyse. O üç tane metinden üç seviye aldık. Bunlar şöyle biriksin burada. Ee, hemen şuraya da gidelim. Çabucak gidelim. Hemen geliyorum ben. Evet arkadaşlar, geldik. Ee, burada kasılan biri var. Neyse. Böyle bir yer. Yani çok slot var. Çok güzel. Burada bir de otoavınız olacak ki mükemmel. Otoava bırakırsınız. Siz artık içeride filmini izlersiniz. Çayınızı kahvenizi içersiniz. Bu burada kasılır. Burayı da hemen bir kere keselim. Sonra gidelim. Bakın çok güzel bir X P geliyor.
Bak o, o kadar şeyden bile bir seviye aldım. Şimdi köylerden hemen öbür maplere geçelim. Onları hemen ben size bir göstereyim. Onlarda da metinler var ve onlardan da dönüştürme itemi falan düşüyor. Oyun güzel yani, bayağı bir süredir açık. Hemen şuradan beta maplar devam. Nefit körfezi. Körfezi. Körfez mi? Ne artık? Neyse işte ondan. Ee, burada mavi yüzük ve mavi zincir düşüyor.
Evet arkadaşlar, hemen şurada kaldığımız yerden ilerleyelim.
Şöyle buradaki metinden de e, mavi yüzük ve mavi zincir veriyor. Hemen şöyle bir gidelim. Burada galiba metin yok. Neyse. Dediğim gibi mavi yüzük ve mavi zincir veriyor. Hemen şöyle öbür map'imize geçelim. Hemen ışınlanalım. Bu arada tekrar söylüyorum. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Ee, Instagram'da takip ederseniz çok sevinirim. Discord'umuz da var. Oraya da gelebilirsiniz. Beraber oyunlar oynarız. Şimdi Guatama uçurumu. Burada da yeşil yüzük ve yeşil zincir veriyordu galiba. Hemen bakayım. Evet. Yeşil yüzük ve yeşil zincir. Hemen bir tane de bundan keselim. Şöyle seri seri. Sonra bir tane daha var. Map. Orada da e, pembe vermesi lazım galiba. Hemen şöyle şunları toplayalım. Şunu şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Evet. Devam edelim. Hemen öbür map'imizi de göstereyim. Ee, <clears throat> oyuna bekliyorum. Ben bu oyunda aktif olacağım. Yani oyun güzel. Nick'im de bu arada her zamanki gibi oyunopya Y T. Hemen buradan beta map'lar, Yıldırım Dağları. Burada da dediğim gibi pembe yüzük ve pembe zincir düşüyor. Hemen bir bakalım. Şöyle. Evet. Bir de burada altın parçası düşüyor. Öbürlerine düşmüyordu galiba. Şimdi hemen bunları bir keselim. Bir tane keselim, sonra adaya gideceğiz. Hemen adayı da göstereyim size. Şöyle çabucak keselim. O adada da zaten o adada anca para kasabiliriz. Çünkü adada e, ismini unuttum da değişik bir şey vardı.
Hemen şunu da yerine koyalım. Hemen adaya geçelim. Köyler, kırmızı bayrak ışınlanalım. <clears throat> Bu arada bende kırmızı bayrak. Oyuna gelenler kırmızı bayrak olabilir. Beraber bir lonca savaşları falan yaparız. İnşallah. Hemen şuradan kırmızı bayrak Krallar Adası'na ışınlanalım. Hemen seri seri gidelim. Evet. Burada Korsan Tanaka var. Hemen bir tane keselim isterseniz. Bir de burada her, her map'ten bir iki tane böyle e, metinler var. Evet, bakın mesela dokuz M. Hemen şöyle seri seri toplayalım. Bakın on iki oldu, on üç. Ha, böyle bayağı artıyor. Hemen şöyle şöyle. Şunu şöyle seri seri toplayalım. Bakın dokuz M'den on yedi M'e kadar çıktı. Bir de kaplumbağa diye bir şey vardı, altın. Onu da bir bulabilirsem onu da bir keseriz. Ondan da elli M atıyor ama kesin değildi galiba, yani şansınıza. Şöyle bir bakayım. Burada oluyor. Evet, bakın burada altın kar kurbağa. elli M atıyor. Bakalım atacak mı? Hemen şöyle şöyle vuralım hemen. Atalım. Hemen seri seri bunu da hemen bir keselim. Sonra videoyu bitirelim. Hemen şöyle seri seri. Bu arada böyle full artı full olunca V S'lerde tabi olacak. Ya da full olmadan bile atabilirim. Bilmiyorum. Evet, ellerimi attı. Tamam, ben bunlara üçüncü de biriktireyim. Bakayım başka var mı? Yok galiba. Aynen. Hemen köyümüze gidelim. Ve videoyu da sonlandıralım. Bu arada ilk videoma e, çok güzel yorumlar aldım. Teşekkür ederim. E, bu arada Allah sonumuzu hayretsin. Koronavirüs falan. Bakalım ne olacak. İnşallah kurtuluruz Türkiye. Türkiye kurtulur inşallah. Oo, yanlışla mavi bire gelmişiz. Kırmızıya gidelim. Burası çok kalabalık. Bu arada oyun bayağı kalabalık. Mavi birden gördüğünüz gibi.
Hemen gidelim kırmızıya. Evet. Ee, bu video da böyle olsun arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Ee, videoyu like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ee, Instagram'dan beni takip ederseniz de sevinirim. Discord linkimizi de aşağıya bırakıyorum. Gelin beraber oynayalım. Ee, lonca açacağım. Hatta şimdi açabilirsek şimdi açalım bir. Şöyle hemen küçültelim. Şöyle. Evet. Lonca kuruldu. Tamam. Hemen buradan bir yatırım yapalım. Şöyle seviyesini biraz yükseltelim. Tamam. İmzada bir tane yükleyelim. Ne yükleyelim? Ee, şöyle başlayalım. Bunlar ben kendim yaptım yani. İnternetten baktım. Kendim yaptım. Böyle değişik bir şey. Şunu yapacağım. Tamam. Oldu mu? Evet. Ee, Lonca'ya da gelebilirsiniz. Neyse, bu oyunluk böyle olsun. Bu bölümlük. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin. Görüşürüz. Bay bay.